Annelerle alakalı pek çok yine değerlendirme ve bir taraftan da çalışmalar ve tabii mevzuatla alakalı pek çok husus da var.
Doğru.
O hususlarla istersen başlayalım.
Olur.
Yine grafiğimizde isteyelim yönetmenimiz Ali Can'dan. Evet, grafiklerde.
İstersen annelerle ilgili yeni bir reform çalışması var. Ondan biraz bahsedeyim.
Tabii tabii.
Sonra bunu e, anlatalım. Bu biraz doğum borçlanmasıyla ilgili. Tabii burada e, doğum borçlanmasının detaylarını bilen izleyicilerimiz olabilir ama bazı püf noktalar var. Özellikle staj yapan anneler, evlat edinenlerle ilgili. Onu da söyleyeceğim ama şu reformdan biraz bahsedeyim. Tabii önümüzde bir, bu yaz dönemi bittikten sonra özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreğinde orta vadeli programda da birçok çalışma hayatıyla ilgili e, konu gündeme gelmişti. Bunlardan birisi de e, ev kadınlarının e, sosyal güvenceye kavuşması ve emeklilik hakkına ulaşması. E, tabii işte bir e, isteğe bağlı sigorta ile ev kadınlarının sosyal güvenceye kazandırılması söz konusu. Ee, onun yanında da burada ödenecek primlerin üçte birini devletin karşılaması söz konusu. Ee, böylece ev kadınları, çalışma imkanı bulamayanlar, daha önce çalışmış bir miktar primi var ama artık çalışamıyor. Ee, bu kesime bir emeklilik hakkı ve sosyal güvence hakkı gelmiş olacak. Aynı zamanda bunun birkaç merhalesi daha var. İşte burada çocuk sayısına göre bir yaş düşülmesi, yıpranma benzeri, hani fiili hizmet zammı benzeri dediğimiz bir prim desteği gibi imkanlar da gelebilecek aslında kadınlarla ilgili. Yine tabii önümüzdeki bu yasama döneminde özellikle tamamlayıcı emeklilik gibi yine orta vadeli programda yer alan e, ikinci emeklilik imkanı var. Yine e, işte bu emekli maaş bağlama sistemini değiştirecek bir reformda gelmesi mümkün. E, orada da özellikle e, sadece prim esas kazanç değil, çalışılan günün de emekli maaşını yükselteceği bir sistem. Böylece emekli olmayı değil de çalışmayı teşvik edecek bir yeni reformda bekliyoruz. Yani yedi sekiz reform var. Ee, onları ufak ufak konuşuruz. Ama kadınlarla ilgili olan kısmı dediğim gibi sosyal güvence ve emeklilik hakkı. Tabii kadınlarla ilgili kısımda bir de doğum borçlanması imkanı var ki doğum borçlanması kadınlara çalışmadan prim satın alma imkanı getiriyor. Bu da üç çocuk için iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl demek. Önemli de bir süre. Daha önce iki çocuk içindi. Şimdi üç çocuğa çıkartılmış oldu. İstersen şurada sorular var. Ben o soruların cevaplarıyla gidelim. Böylece adım adım gitmiş oluruz. Kimler hak sahibi? Burada çalışan herkes aslında doğum borçlanması hakkından faydalanıyor. Yani kadınlardan bahsediyoruz tabii. Ee, esnaf kadınlar ki daha önce yoktu esnaf kadınlarda. Ee, onlar da bu hakka kazandılar. Ee, S S K'lı çalışan, işte bir yerde e, iş akdiyle çalışan kadınlar ve memur kadınlar. Dolayısıyla bunlar e, ikinci soruya geçmiş olayım bu cevapla birlikte. Hangi süreleri kapsıyor da? E, Sigortadan sonra dünyaya getirdikleri her çocuk için iki yıllık borçlanma hakkı, yani iki yıl prim satın alma hakkına kavuşuyorlar ki bu da yedi yüz yirmi gün ediyor. Tabii bu sürede çalışmamış olmaları gerekiyor ve çocuğun da bu sürede yaşaması gerekiyor. Dolayısıyla iki çocuğu var diyelim bir annenin ve bu çocuklar arasında da iki yıl yok, bir yıl var. Dolayısıyla bir yılı borçlanabiliyor. O yüzden de hani iki çocuk arasında da iki yıl süre olması gerekiyor ve o sürelerde çalışmıyor olmak şartı var. Buna dikkat etmek lazım. Dolayısıyla buradaki mantık şu: anne doğum yapıyor, çocuğuyla ilgilenmek için iş hayatından ayrı kalıyor. İş hayatından ayrı kalınca da o ayrı kaldığı günleri parasını verip satın alabiliyor. Bu hakkı tanımış oluyor kanun koyucu. Ne kadar süre için yapılıyor onu söylemiştik. iki yıl her çocuk için, üç çocuğa kadar yapılıyor ve iki bin yüz altmış gün kazanılıyor. Annenin avantajı ne? Bir, eksik primini tamamlıyor ki iki bin yüz altmış gün altı yıl ediyor. İkincisi, e, çalışmadan bu süreleri toplu olarak alma imkanı e, elde ediyor. Yoksa altı yılda çalışacak. Hemen bir sonraki soruya da geçmiş olayım e, cevapla birlikte. Emeklilik öne alınıyor mu? Şimdi burada e, erkeklerdeki askerlik benzeri bir işe giriş tarihini geri çekme yok. Ama yaşınız dolmuş ama sizin iki bin yüz altmış gün altı yıl priminiz eksik. Dolayısıyla altı yıl daha bekleyip çalışıp emekli olmak yerine hemen satın alıp altı yılı emekli olabilirsiniz. Bu anlamda emekliliği altı yıl öne çekmiş olur. Ne zaman yapılmalıdır? Bu emeklilik zamanı yaklaşınca eğer priminiz eksikse e, o dönemde yapmak daha avantajlı. Çünkü eğer çalışma imkanınız varsa boşuna para ödememiş olursunuz. Daha az süreyle borçlanma imkanı var mı? Bu önemli. Niye önemli? Çünkü her çocuk için yedi yüz yirmi gün demiştim ama sizin iki yüz güne ihtiyacınız var. Dolayısıyla yedi yüz yirmi gün parası vermenin anlamı yok. Ee, ve iki yüz gün para verip e, iki yüz gün satın alıp ihtiyacınız olan süre kadar borçlanabilirsiniz. Dolayısıyla daha az süreyle borçlanma imkanı var. Şimdi gelelim şu son iki maddeye ki önemli bunlar. Çok bilinen maddeler değil. Evlat edinen de yapabilir mi? Evet, iki yaşına kadar bir çocuğu evlat edinen anneler de o çocuk için iki yıllık doğum borçlanması yapabiliyor. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Hem biyolojik anne hem de evlat edinen anne aynı anda doğum borçlanması yapabiliyor. İkisine birden bu hak tanınıyor. Şimdi gelelim staj meselesine. Bunu zaman zaman sen bana soruları okuduğunda cevaplarken de söylüyorum. Bir annenin doğum borçlanması yapabilmesi için Çocukların sigortalı olduktan sonra, yani çalışmaya başladıktan sonra dünyaya gelmesi lazım. Ama staj burada bir avantaj sağlıyor. Staj yapmış annemiz, atıyorum lisede. Daha sonra evlenmiş ve bir çocuğu olmuş. Daha sonra da çalışma hayatına başlamış. E, dolayısıyla e, o arada dünyaya gelen çocuğu borçlandığında işe giriş tarihi geri çekilmiş olacak. Hem de iki yıl geri çekilmiş olacak. Dolayısıyla birçok annemiz bu sayede E Y T'li de olma imkanına kavuşuyor.
Tabii şöyle bir nokta da var. Yani her şeyin sonu bir emekli maaşına doğru gidecek. E, bütün mesele buna dayanıyor diye de bir e, durum yok. Yani sosyal güvenlik sistemi içinde olup bütün bu sistemin getirdiği haklardan yararlanmak adına da e, alınması ve tabii atılması gereken adımlar olduğundan da bahsetmek ve tabii onunla da vurgu yapmakta büyük bir fayda var. Yani sadece bir maaş almak sonucu değil. Yani pek çok noktada her şeyin aslında e, yine avantaja dönüşebileceği bir sistemden de bahsediyoruz tabii ki.
Elbette. Yani tabii e, mevzuatımızda bu tür avantajlar var. Bunların farkında olup kullanmak lazım. İşte annelik burada bir avantaj sağlıyor. Şimdi burada e, bir talebi de yerine getireyim. Hani boynumun borcu, onu da söylemek. Özellikle annelerin sigortadan önce doğum yapmış annelerin de bir borçlanma talepleri var. Yani baktığınız zaman bizim annelerimiz önce çocuklarını büyütmüşler, sonra kariyer yapmışlar tabir caizse, sonra sigortalı olmuşlar. Dolayısıyla o çocuklara bir borçlanma hakkı getirilmiyor. Belki orada e, daha önce bu konu çok gündeme gelmişti. Bir çocuk, iki çocuk bilemiyorum. Hani belli bir süre bir borçlanma imkanı da getirilebilir e, annelerimize.